Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir video daha karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanaldasınız. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi üç yılının genel bir değerlendirmesini yapacağız. Neler yaptık, kanalımızı ne seviyeye getirdik, sonrasında iki bin yirmi dört yılında yapmayı planladığımız şeyler üzerine konuşacağız. Sonrasında da iki bin yirmi dört yılına ve gelecek yıllara ait temennilerimizle videomuzu kapatırız inşallah. Kısa bir video olmasını değerlendiriyoruz. Biliyorsunuz son dönemde uzun video çekmiyoruz çünkü baktık ki kıymet görmüyor. Tabii ki uzun yıllardır bizi takip eden abonelerimize çok teşekkür ederiz. Ama insanların aa evet böyle de bir kanal varmış demesi için uzun videolar bir işe yaramıyormuş. Onu gördük. Biz de her gün kısa video paylaşıyoruz. Fark ettiyseniz abone sayımız da üç binin üzerine çıktı. Yakın dönemde daha da artırmayı planlıyoruz. Kısa videolar üzerine gidiyoruz ama bu kısa videolar zaten vaktiyle çektiğimiz uzun videoların içinden kırpılmış sahneler. Yani örnek veriyorum, agresif köpeklerle alakalı otuz saniyelik bir kısmı paylaşıyoruz. Dileyen insan olursa altındaki linkten agresif köpeklerin eğitilmesiyle alakalı videonun tamamını izleyebiliyor. Böyle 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 abone sayımızı artırmayı planlıyoruz ve bununla beraber de artık neler üzerine gideceğiz? Irklar üzerine gideceğiz. Çünkü çok ciddi bir şekilde ne var? Bilgi sıkıntısı var. Yanlış bilgi var. Özellikle üreticilerin kendi malını satma kaygısıyla yapmış olduğu yanlış bilgilendirmeler var. Onlar üzerine gideceğiz. Şimdi isterseniz videomuza başlayalım. Biliyorsunuz bizim kanalımız doğruya doğru diyen bir kanal, yanlışa da yanlış, eğriye de eğri diyen bir kanal. Dolayısıyla belki de bu yüzden çok fazla abonemiz yok. Ama hiçbir eğitmen, hiçbir üretici, hiçbir hayvansever gelip de bu adam yanlış söylüyor, bu adam hata ediyor diyemez. Çünkü herkes biliyor. Bu videolarda söylenen bilgilerin tamamı doğru. Köpek eğitilmesiyle alakalı bilgiler de doğru. Köpek üretilmesiyle alakalı bilgiler de doğru. Doğru yavru seçimi, koruma eğitimi, sokak köpekleri, bunlarla alakalı bütün bilgiler hayat tecrübeleriyle alakalı olarak, diğer eğitmen arkadaşların da tecrübeleriyle alakalı olarak dosdoğru bir şekilde size veriliyor. Yani siz Doberman sahibi olarak ya da Doberman almayı düşünen biri olarak bizim Doberman aldığım zaman başıma ne gelecek videosunu izlerseniz eğer, aldığınız zaman aa evet bunlar da bunu söylemişlerdi, hazırlıklı olun demişti. Akita aldığınız zaman ya da videoyu izleyip de altındaki yorumları lütfen okuyun Akita videosunun. Akita sahiplerinin evet hocam haklısınız aynısı başımıza geldi lanet bir ırk dediğini de yine göreceksiniz. Şimdi diğer kanallardan zaten farkımız burada ortaya çıkıyor. Mesela gidin rastgele bir Akita nedir, Akita nasıl bir ırktır gibi bir üreticinin videosunu izleyin. Nasıl övüyor, nasıl övüyor, nasıl övüyor, ondan sonra durum ortada. Yine Presa Canario şöyledir, Presa Canario böyledir, saatlerce video izleyin. Ondan sonra beni ararsınız. Dersiniz ki hocam çocuklarla arası çok iyi diye aldık. Çocuğuma saldırıyor, bu normal mi?
diye. Sonrasında durum ortada. Cane Corso'da durum ortada. Workline Alman çoban köpeğinde durum ortada. Yani bakıldığı zaman her şeyi dosdoğru söylemekte büyük fayda var. O yüzden biz de bu kanalda bu şekilde ilerliyoruz. Bu şekilde ilerlediğimiz için zaten ilk başta ne var? Kanalın ana sayfasını açtığınız zaman koruma eğitimi ile alakalı bir video seti var. Tamamıyla ücretsiz. Irk seçiminden yavru seçimine, yetiştirilmesinden doğru ısırmanın nasıl öğretileceğini, hangi ekipmanın kullanılacağından koruma eğitiminin safhalarına detaylı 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 anlattığımız bir eğitim seti var. Neden? Koruma eğitimi diye köpeklerin hep kötü yüzü gösteriliyor. Aa, bu köpek kafamı koparacaktı. Acaba saldıran köpeği sevebilecek miyim? İşte bilmem ne reis geldi. Reis bu arada köpeğin lakabı. Bilmem ne reis geldi gene misafirimizi ısırdı. Siz tabii ki bu tarz videoları da izleyebilirsiniz ama bunun bir şey katmayacağını bilin. Koruma eğitimi dediğimiz şey ne? Gel deyince gelen, saldır deyince saldıran, bırak deyince bırakan bir köpek ya. İşte biz size bunu anlattık. Açın izleyin. Aynı şekilde dedik ki bu insanlar köpek alacaklar. Hangi ırk olursa olsun sokaktan da alabilirler. Yavruluktan itibaren bilmesi gereken şeyler ne? Evde yalnız kalma, ısırarak oynama, eşya parçalama, beslenmesi, sağlığı, bununla alakalı bir yavru eğitim video seti yaptık. Bu da yine hiçbir YouTube kanalında olmayan bir içerik ve çok detaylı ve tamamıyla ücretsiz. O işte bilmem ne akademi yok bilmem ne üniversitesinin size ücretli olarak sattığı eğitim videolarının tamamını çöpe atın. Bizim kanaldaki videoları izleyin. O da yeterli olur. Sonrasında sorunlu köpeklerle alakalı bir video setimiz var. Yine hiçbir YouTube kanalında olmayan. Nedir sorunlu köpekler? Köpek mama yemiyor. Köpek çok obur, çok fazla mama yiyor. Ya da köpek çok korkak. Köpek çok agresif. Ya da köpek çok travmatik. Bunların eğitilmesi nasıl olur? Onları anlattık. Sonrasında ne yaptık? Sokak köpekleri sorunuyla alakalı olarak yapılması gerekenlerin tamamının detaylandırıldığı, hem durumun özetlendiği, hem yurt dışındaki çözümün nasıl yapıldığı ve bizim çözüm önerilerimizde içeren bir video seti yaptık. Gidip de diğer YouTube kanalları gibi aman ayranım dökülmesin, canım sıkılmasın, hayvanseverleri karşıma almayayım gibi kaygılar gütmedik. Dedik ki sokak köpekleri bir sorundur, şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde çözülmelidir. Onun da yine hiçbir şeyden çekinmeden ne yaptık? Ana sayfamızda yayınladık. Dolayısıyla bizim videolarımızdaki kaliteyi siz de izledikçe, izledikçe, izledikçe görüyorsunuz. Ve gördüğünüz için de sağ olsun, sağ olun bize teveccüh gösteriyorsunuz. Niğde'den arıyorsunuz, Tekirdağ'dan arıyorsunuz, Bulgaristan'dan, Azerbaycan'dan arıyorsunuz ve diyorsunuz ki hocam benim böyle bir sorunum var, biz de çat diye çözüyoruz. Hocam ben bu köpeği ne yapayım, diyorum ki sahiplendirin. Bu saatten sonra diyorum artık yapabileceğiniz bir şey yok bu köpeğe. Bu köpek bu hale gelmiş. Ya da başka bir köpeği diyorsun ki ne yapayım? O zaman diyorum bu tasmayı kullanacaksınız, bu tasmayı. Diyorlar ki şöyle bir üretici var, diyorum ki sakın bulaşmayın. Böyle bir üretici var, evet diyorum gidin ondan istediğiniz köpeği alın. İnsanları da bu şekilde Ne yapıyoruz? Elimizden geldiğince yönlendiriyoruz ve insanların hayatına dokunmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla bizim kanalımızda ne var? Samimiyet var. Ne yok? Hamaset yok, boş laf yok. Yine diğer YouTube kanallarında gördüğünüz ne var? Boş laflar var. Boş boş video yorumlamalar, onlar saatlerce. Neden? Birisi kitap satmaya çalışıyor, öbürü gidiyor köpek satmaya çalışıyor, öbürü gidiyor eğitim satmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Tamamıyla sizin gönlünüzü hoş tutacak şeyler söyleye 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 videoları dolduruyor. Diyorsunuz ki ama hocam doğru söylediği şeyler de var. E tabii ki doğru söylediği şeyler olur. Adam yarım saat, bir saat konuşmuş. Yüzlerce videosu var. Arada illaki doğru söylediği şeyler olacak. Ama bakıldığı zaman yine ne var? Sizin hiçbir surette işinize yaramayacak dünya kadar bilgi var. En azından bizim kanalımızda bu tarz bilgiler yok. Onun da canı gönülden bir şekilde söyleyebiliyorum. Şimdi yeni dönemde ne var? Yeni dönemde şunlar var kıymetli abonelerimiz. Şimdi buraya da sağına soluna fotoğraflarını koyayım. Yeni dönemde inovatif ürünler var. Uluslararası düzeyde yapılan işte köpek oyuncakları var. Ondan sonra frisbee'ler var. İşte halkalar var. Anksiyete üzerine, at getir oyunu üzerine, köpek eğitilmesi üzerine onlarla alakalı olarak anlaşmalar yaptık. Onları Türkiye'ye getiriyoruz. Onların e-ticaret pazar yerleri üzerinden satışını gerçekleştireceğiz ve size burada tanıtacağız. Sonrasında ne var? Önümüzdeki dönemde ırk videolarını zaten bahsetmiştim. Irk videolarını tamamlayacağız ve ırk videolarını mastifler, yani cüsseli köpekler, kırk kilonun üzeri köpekler olarak değerlendirebilirsiniz. Kangal, Malaklı, Akbaş onları da dahil edin. Mastifler, sonra büyük ırk, sonra orta ırk, sonra küçük ırk. Hepsini çekeceğiz ama gidip de bir Saint Bernard çekmeyeceğiz. Çünkü Türkiye'de kaç tane var zaten. Ama bol bol ne çekeceğiz? Cane Corso çekeceğiz. Aşırı popüler ve ırkın anasını ağlattık. Sonrasında ne çekeceğiz? Bol bol Presa Canario çekeceğiz. Pompalandı Türkiye'ye, pompalandı, pompalandı. Kimse baş edemez hale geldi. Malinois'ı çekmek zorundayız. Alman çobanı çekmek zorundayız. Poodle'ı mutlaka çekmek zorundayız. Çünkü neden? Irk standardı mahvolmuş durumda. Eklem rahatsızlığı yaşayan, işte ne bileyim sağlık problemi yaşayan dünya kadar poodle var. Neden? Tamamıyla ticari kaygılardan kaynaklı. Yine bir pet kuaför videosu çekmek zorundayız. Neden? Ciddi bir şekilde salgın hastalık problemi yaşıyoruz. Özellikle Ankara'da yaşıyoruz. Biz Ankara'da olduğumuz için. Neyle karşılaşıyoruz? Uyuzla, siyah deri hastalığıyla, ondan sonra ne bileyim deriden bulaşan diğer hastalıklarla karşılaşıyoruz. Ve kozmetiğe ihtiyacı olan, daha doğrusu tıraşa ihtiyacı olan köpeklerle alakalı videolar. Pomeranian, Maltese Terrier, Shih Tzu gibi köpeklerin de yine neyini yapacağız? Videolarını çekeceğiz. İşte bizim kanalımız böyle bir kanal kıymetli abonelerimiz. Lütfen beğenin, paylaşın, destek olun. Instagram hesaplarınızda, sosyal medya hesaplarınızda, arkadaş gruplarınızda ya böyle de bir adam var, bu adamın kanalını izleyin diye bize destek olursanız biz de çok mutlu oluruz. Aklınıza takılan bir şey olursa zaten yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Biz de cevap vermeye gayret ediyoruz. Sadece sokak köpekleriyle alakalı son dönemde bir video çekmiştim. Onun altındaki yorumlara cevap vermedim. Çünkü benim zaten görüşüm ortada. İnsanların görüşü de olsun istedim. üç aşağı beş yukarı diyelim. Yani on yorum varsa dokuzu, on bir yorum varsa onu bizimle aynı görüşteki insanlar. Bir tane hanımefendi varsa, hanımefendi herhalde ya da beyefendi. İşte bizim kısırlaştırılmamızı, ondan sonra bizim köpeklere komut vere, vererek egolarını tatmin eden megaloman insanlar olduğumuzu düşünen bir yorum var. Onu da okumanızı tavsiye ederim. Çok ilginç. Onu da silmedim. Dolayısıyla e, yorumlarınıza da cevap vermeye gayret ediyoruz. Zaten her videonun altında bizim iletişim bilgilerimiz de var. Oradan da ne yapabilirsiniz? Bize ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim iki bin yirmi üç yılının genel muhasebesine. iki bin yirmi üç yılında biz bin küsür aboneyle başladık. üç bin küsür aboneye geldik. İnşallah yüzde yüz artış sağlayabilirsek iki bin yirmi dört yılında da altı bin aboneye ulaşırız. iki bin yirmi dört yılında altı bin aboneye ulaşmak için ne yapacağız? Bu videolarımızın tamamının short hallerini her gün yayınlayacağız ki daha fazla kanala ulaşalım diye. Bunu sosyal medya hesaplarımızdan da paylaşacağız. WhatsApp üzerinden de paylaşacağız. Sonrasında ne yapacağız? Üretici arkadaşlara gidip yerlerinde videolar çekeceğiz. Sonrasında Halil Hoca ile beraber e, malzemeler videosu çekeceğiz. Çünkü çok ciddi bir şekilde, popüler bir şekilde ne var? Elektronik tasma uygulaması var. Bayılıyorlar. Ben gidiyorum, hocam peki elektronik tasmayı önerir misiniz diyorlar. Arıyorlar, hocam ben eğitim aldıracağım ama siz elektronik tasma kullanıyor musunuz diyorlar. Hocam eğitime göndereceğim ama elektronik tasma kullanılır mı kullanılmaz mı? Yani Ankara civarında değil mesela, İzmir'de, Antalya'da, İstanbul'da. Eğitime göndereceğim ama diyor elektronik tasma kullanılır mı kullanılmaz mı şeklinde endişelerim var diyor. Endişeleri olması normal çünkü çat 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 kullanılan bir şey bu. O yüzden onlar hakkında, pinçler hakkında video çekeceğiz. Neden? Ee, kullanılması gereken yerler olabilir. Pinç dediğimiz şey ne? İçe dikenli tasmalar. Neden? Hayvan mastif, soba borusu gibi boynu var. Normal bir itaat tasması desen zapt edemiyorsun köpeği. Aşırı agresifliğini körüklemişsin. Bir yaşını doldurmuş. Gücünün farkında, ergenliğe girmiş. Sen bu hayvanı artık nasıl yapman lazım? Artık pinçle, nektekle durdurman lazım. Onları anlatacağız. Sonrasında uluslararası düzeyde popüler olan köpek eğitmenlerinin eğitim teknikleri üzerine videolar çekeceğiz. Cesar Millan'ı çekeceğiz, Dog Daddy'yi çekeceğiz. Neden? Adamlar öyle ya da böyle. İşin şov yanı var ya da yok.
Yavru köpeğe bam güm girişen eğitmenlerden değiller. Tamamıyla agresif köpeklerle çalışıyorlar. Yetişkin köpeklerle çalışıyorlar. Sahibinin hayatını rezil etmiş köpeklerle çalışıyorlar. Isırmak, saldırmak, parçalamak artık hayatın normal akışında köpek için normal bir şey haline gelmiş köpeklerle çalışıyorlar ve bu köpekleri rehabilite ediyorlar. Bu eğitim yöntemleri üzerine konuşacağız. Sonrasında planımız şu, iki bin yirmi dört yılının özellikle bahar ve yaz aylarında ev eğitimlerine gidiyoruz ya, biz insanların köpeklerini evlerinde eğitiyoruz. Bu yaptığımız eğitimleri videoya çekmeyi planlıyoruz. Geldiğimizde köpek nasıldı? Agresif, Maltese Terrier, havlıyor herkese, işte ne bileyim agresif, Cane Corso saldırıyor. Bu süreci çekeceğiz. Ve sonrasında köpek nasıl bir gelişim göstermiş, kaç derste ne hale gelmiş, hem evin içinde önceki hali, hem evin dışında önceki hali, hem evin içinde sonraki hali, hem evin dışında sonraki halinin videolarını paylaşmayı düşünüyoruz. Dediğim gibi biz interaktif bir kanal olmaya gayret ettiğimiz için ne yapıyoruz? Sizin yorumlarınızı dikkate alıp ona göre videolar çekiyoruz ya da yorumlara karşılık veriyoruz. Dolayısıyla sizin de aklınızda <clears throat> derseniz ki ya hocam şöyle de bir video çekin, böyle de bir video çekin, her zaman videonun altına ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Bu süreçte bizim eksiklerimiz olabilir, yanlışlarımız olabilir, hatamız, eksiğimiz olabilir. Diyeceksiniz bize hocam burada yanlış düşünüyorsun, burada yanlış yapıyorsun. Yani kuvvetle muhtemel çok bir hata bulamazsınız ama olur da hata düzeltilmesi gereken bir şey bulursanız bizi de çok mutlu edersiniz. Bizi ne yapar, ne yapmış olursunuz? Geliştirmiş olursunuz, yükseltmiş olursunuz, yüceltmiş olursunuz. O yüzden lütfen bizim kanalımıza bu şekilde de destek olun kıymetli abonelerimiz. Dediğim gibi iki bin yirmi üç yılı böyle geçti. iki bin yirmi dörtte de böyle planlarımız var. iki bin yirmi üç yılı ama nasıl geçti ülke olarak? Seçim süreci oldu. Lanet bir seçim süreci oldu. Neden lanet bir seçim süreci oldu? Gene iki kutuplu, mecburiyet üzerine girilmiş bir seçim süreci oldu. Hangi tarafı tutarsanız tutun. Herkes şunu dedi, e kime verelim, e kime verelim. İnşallah iki bin yirmi dört yılında farklı şeyler görürüz Türk siyasetinde. Ekonomi her geçen gün daha kötüye gitti iki bin yirmi üçte. İnşallah iki bin yirmi dörtte toparlanırız. Sağımızda, solumuzda, kuzeyimizde, güneyimizde çatışmalar oldu. Kendi Kendi ordumuzdan şehitler verdik. Yakın dönemde oldu. İran kuzeyinde. İnşallah iki bin yirmi dört yılında bu tarz sıkıntılar yaşamayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi yurtta sulh önce kendi ülkemizde barışı tesis eder. Sonra da tüm dünyada barışın tesis edilmesi için elimizden geleni yaparız. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. iki bin yirmi dört yılı inşallah hepinize hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere, saygılar sunarım.